Merhaba arkadaşlar, yeni hoş geldiniz. Ben Anıl ve yeniden baştan çekmek zorundayım ben bu. Hay, yeniden baştan çekmek zorunda kaldım. Böyle çok güzel bir çıkış yapmışım video. Hala geliyor değil mi sesim? Geliyor. Geliyor. Biliyorum ben ne olduğunu ya. Hemen yapıp geçelim. Zaten video sonunda anlatacaklarım var ya. Tık. Tık. Abi niye böyle yapıyorsun diyenler için kırmızı karttan geç. Abi niye böyle yapıyorsun diyenler için abi ben bunun videosunu çektim. Çünkü böyle hemen böyle uğraşmak istemiyorum ben bununla. Hem böyle şak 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 şak. Siz de tekte nasıl bitirilir öğrenmiş olursunuz. Ben de size bir göstermiş olurum. Yani böyle bir şey yani bu. Şunu çıkartıyoruz arkadaşlar. Ver abi. Benim sesim geliyor mu hala? Geliyor. İyi. Süper Power! İslam. Evet. Troll Duvar 3-0 yeniliyor. Hani böyle sizlere ben bu videoyu çektim. Bana yazık yani. Sonuçta bir tane fazla var. Şu an aslında 21 dokunma var. 40. 40. Abi burasına takıyorsunuz arkadaşlar. Şuraya ve şunu bütün nasıl takıyoruz bilmiyorum. Şu an 44. Bir tane fazla bastım ben. Şurada top var ya arkadaşlar. Onu adamını vurup duruyoruz. 46 şu an. 47 de yani ben bir tane fazla bastım. Yani böyle 44 gibi bu. Otur koçum. Abi. Hı. Böyle bok çiziyor. Şu an aslında 51 olması lazım. 51 şu an. 54. Size nasıl yapıldığını ben gösteriyorum. Hayatım boyunca bu kadar top sektirmedim ha. Oha 10 tane sektirdi. 63. Güzel. Bak burada fare var ya arkadaşlar. Buradaki futbol topunu Heh, bizim adam gene bastı. Nasıl görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Atlı birader. Abi o video gitti ya. Çöp oldu ya.
Geliyor değil mi sesim? Geliyor ya. Çöp oldu video ya. Ola ola. Kim kanala. Ne güzel de saniye ya. Topa vurmak istiyorum. Rovaşat atmak istiyorum. Gol atmak istiyorum. Amca bana ver. Evet, tipe bak. <laughs> Bu da böyle 60S arkadaşlar. 60 60 S S S. Yeah, oh yeah, 60'lar. 60'lar, oh yeah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. 60'lar. Oha lan oyun gene kasmıyor. Abi bu kadar çok oyuncu olacağı bu yani. Heh, kasmıyor vallahi güzel.
What is this dirty move?
<laughs> Önceki oyundan daha kötü ben. Burada öküz gibi. Ve 89-35 dakika 0-0. Vurdu Brezilyalı. Brezilya vurdu. Top gitti. Evet. <laughs> Dünya ekseninde dönüyor. Tsubasa'nın da var ama. Tsubasa'nın yok. Kafasını Brezilya'nın kafasını çarptı ve 1-0 kazanıyoruz. Troll kapı. Evet. Evet arkadaşlar. Bir bölümümüzün daha sonuna geliyoruz. Yarın Cumhuriyet Bayramı. Ben böyle videoları işte depoluyorum. Ne desem yani. 6'yı depoladım. 13'ü depoluyorum. İkisini çektim şu anda. Daha upload etmedim. Şimdi de 5'i çekiyorum. Bugün 5'i çektim. Bozuk çıktı. <laughs> Bozuk 5 yani. Kasıyordu. Ama şu an hiçbir kasma belirtisi yok. Yarın 29 Ekim belki çekerim, belki çekmem. Bunların aynı şeyleri gene söylüyorum. Neden bilmiyorum. İşte bundan sonra bir oyun var aklımda. Onu çekeceğim. İşte bir bölümümüzün de sonuna geldik. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. 29 Ekim'iniz. 29 Ekim mübarek günümüz. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Hayırlı uğurlu olsun diye diyorum ben. İşte mübarek günümüz.
Herkes yarın okuluna gidecek. İşte bir bölümümüzün daha sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bu bölümde Trollface Quest 5 oynadık. Diğer bölümlerde ben başka bir tarz oyun düşünüyorum. Seri ama değil yani böyle. Hoşçakalın, sevgiyle kalın. Bay bay. Allah'ın emanetinde olun. 29 Ekim'iniz güzel geçsin. Hoşçakalın.